She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber harika bir video çekiyoruz. Arkadaşlar herkesin şu anda gündem konusu. Öncelikle hepiniz öncelikle hepinizin yaz tatilinin mutlu olmuştur umarım. Umarım eğleniyorsunuzdur. Ve umarım e, güzel bir not almışsınızdır. Arkadaşlar bu bildiğimiz e, çoğu kişinin kullanmadığı maske. Bunu çıkaralım. Bu bildiğimiz maske değil ya, maske değil aslında. Bu bez maske. Bunu yıkanabiliyor. Bunun tek özelliği o. Bunu çıkar gitsin. Ay diğer maske çık. Ee, sonra bu da bildiğimiz herkesin taktığı maske. Bunu bilmeyeniniz yoktur yani. O yüzden bunlar. Arkadaşlar biliyorum koronavirüs herkes sıktı. Ben de sıkıldım, bıktım, usandım. Bu kadar, ben de bıktım yani. Ben de çocuğum. Çocuk değil miyim? Ben de çocuğum. dokuz yaşındayım daha ya. Evet arkadaşlar, o yüzden ben de şöyle bir karar aldım. Artık video çekiyorum. Zaten video çekiyorum da. Arkadaşlar bu arada bir maaş günü videosuna çok üç bin yedi yüz görüntülenme almış. Her görüntüleyene teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bakmadım beğeniye. Arkadaşlar şimdi koronavirüs gündem konumuz. Herkes vaka sayıları azaldı, dışarı uçtu. O yüzden vaka sayıları yeniden yükseldi. Arkadaşlar ne kadar uzansa da hiç ama hiç vaka hiç dışarı çıkmıyor. Şu sıfır vakaya ulaşana kadar bu koronavirüs arkadaşlar sıfır, sıfır vakaya gelince birkaç hafta, iki, en az iki hafta sonraya kadar bence çıkmayın. Çünkü en iyi ihtimalle, yani en kötü ihtimalle büyük ihtimalle birkaç kişi daha hasta olur. Arkadaşlar bir de tabii bizim komiklik kanalımız olmadan olmaz. Yani komiklik de yapacağız. O yüzden arkadaşlar kendime yeni bir giriş bulmaya karar verdim. Siz yorumlara yazın. Siz yazın. Siz mi yazın? Kafama atayım, el yumruk mu atayım? Siz seçin arkadaşlar. O artık size kalmış. Ortadan mı yukarıdan mı zıplayayım? O artık size kalmış arkadaşlar. Yorumlara yazın bunu. Lütfen yazarsanız çok mutlu olurum. Beğen, beğenip abone olmayı da unutmuyorsunuz. Arkadaşlar Enes Batur izlemeyin ya. Beni izleyin. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Belki kısa videolar çekiyorum ama olsun. Kısa kısa çok çok. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.